AREN TV'den hepinize merhabalar. Gecenin bu saatinde bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayım değerli dostlar. Rudaw'da yer alan sıcak bilgiye göre Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı SDG'nin Genel Komutanı Mazlum Kobani Almanya'da düzenlenecek ve dünya liderlerinin de katılacağı bir konferansa katılacağı bilgisi var. Bu haberi Rudaw'dan sizlere aktarmak istiyorum. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi'nin Almanya'da düzenlenecek olan Münih Güvenlik Konferansı'na katılacağı ve burada Suriye Dışişleri Bakanı ile bir görüşme gerçekleştireceği bildirildi. Rudaw Washington temsilcisi Diyar Kürda'ya konuşan ABD'li ve Rojavalı üst düzey yetkililer DSG Genel Komutanı Mazlum Abdi'nin dünyanın en önemli güvenlik forumlarından biri olan Münih Güvenlik Konferansı'na iştirak edeceğini doğruladı. 12 Şubat 2026 Perşembe günü Rudaw'a bilgi veren kaynaklara göre Suriye Dışişleri Bakanı Esad Şeybani ve Şeybani de 13-15 Şubat tarihleri arasında düzenlenecek konferansta yerini alacak. Kaynaklar Mazlum Abdi ve Bakan Şeybani'nin konferansa ayrı ayrı resmi davetli olarak katıldıklarını ancak etkinlik marjında ikili bir görüşme gerçekleştireceklerini aktardı. Söz konusu görüşme Suriye'deki dengeleri değiştiren kritik bir sürecin hemen ertesine dengeliyor. DSG ve Suriye Geçiş Hükümeti 29 Ocak'ta aralarındaki çatışmaları sonlandırmak ve DSG'nin Suriye ordusuna entegrasyonunu sağlamak amacıyla bir anlaşma imzalamıştı. Münih'teki bu üst düzey temas Rojava ve Kürt meselesinin küresel bir platformda ele alınması ve 29 Ocak mutabakatının uluslararası arenada yankı bulması açısından büyük önem taşıyor. Dünya liderlerini ve güvenlik uzmanlarını bir araya getiren Münih Güvenlik Konferansı küresel güvenlik politikalarının tartışıldığı en prestijli platform olarak kabul ediliyor. Evet değerli dostlar, detaylarda da tekrar aktardığım gibi özellikle bu güvenlik konferansında dünya liderleri olacak ve bu dünya liderlerinin olduğu konferansa Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani katılacağı bilgisini Rudaw'dan sizlerle paylaştık değerli dostlar. Videolarımızın ve yayınlarımızın öne çıkmasını sağlamak için başta bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.